Deprem anı. Hani hiçbir şey olmuyor. Oh!
地震。
Lan!
家帰る？
Işı, lambaya bak nasıl sallanıyor. Bak bak şu lambaya.
ちょっとお母さんに電話しろ。地震帰れって家。
Nasıl garip bir şey ya. Hep izleyeceğiz. Işıklar sön. E bir şey olmadı burada da. Işıklar. Bu kadar. Şuna bak ya. Deprem çok garip değil mi abi ya? Wow. Ben tek ciddi bir depreme yakalandım hayatımda. O da e, Ayvalık Sarım, Balıkesir'deydim. bin dokuz yüz doksan dokuz. O zaman. Hiç unutmam bütün... Neydi ya? Deniz anası mıydı? Deniz ana. Neydi o jel, jeli? Jel gibi olan balık. Deniz, ha, deniz anası. Onlar binlercesi karaya vurmuştu. Binlercesi. Çok garip. Şuna bak ya. Ha, bu ol, olmuş hali. Yol ikiye ayrılmış lan. Bir dakika lan. Çok bulanık bu. Ah, şu biraz daha iyi. O bir de köprü üzerinde bunlar. Aa, bu çok berbat ya. Baksana. Binaya bak. Abi o bina aa, kırıldı lan. Bitti bitti bitti. Bina bak kırıldı, yarıya koptu. Ah.
Neredeyse gitti yani bak ama bu kadar. Aa düştü. Vallahi düştü. Vallahi düştü. E, tabii hemen kamerayı değiştir. Bak bak geliyor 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 geliyor. Bitti abi. Vay be. Umarım içinde kimse yoktu abi.
万円。ある日シーエムを聞き、無料診断に電話を。ブラックリストに影響が出ないように手 続き してもらい、結果、借 金 がな くな った上、ひゃくまん円を超える現金が 振り 込 まれました。
Burada adam bir yere kaza yapar ya. Bir şey olsa öyle şiddetli bir şey olsa. Çok dar bir yol.
このように。
Eh. Eh, bir şey yokmuş burada. Uf. Abi deprem Allah bizi korusun yani. Neyse bakayım Discord'a başka.